Merhabalar, ben bir VeraZeyn annesiyim, teyzesiyim, ablasıyım, kuzeniyim, öyle diyebilirim. Çünkü kızıma almıştım bu diş kolyesini 4,5 aylıkken. Gece huysuzluğu, ağlamaları vardı. Kolyemizi taktıktan sonra bunların hepsi kesildi. Ağız akıntıları gitti ve biz sonrasında dişlerini nasıl çıkardığını fark etmedik bile. E, sorunsuz bir diş çıkarma dönemi geçirdik. Herkese tavsiye ettim ve sizden bir sürü VeraZeyn kolyesi aldık. Hatta kızımın bir kardeşi olacak. Dün ona sipariş verdim bu videonuzu görmeden önce. Çünkü oğlumun da bu kolyeyi kullanmasını istiyorum. Kızıma almıştım, oğluma da alayım dedim. Dün siparişini verdik. Kızım şu an 4 yaşında ve hala kolyeyi takıyoruz. Keyifle, hem şık hem görsel. Ve kendi de bu kolyeyi takmaktan çok keyif alıyor. Biz de öyle. Çok teşekkür ederiz VeraZeyn.